Arkadaşlar bir tane tralimiz var. Bahattin yakaladı. Şimdi onu canlıya indireceğim. Bakalım başımıza ne işler açacağız bugün. Dün canlı takımını yemiştik. Bu başka bir ikinci bir canlı takımı. Sakin sakin. Evet. Evet, tamam. Çok şöyle geliyoruz. Bir bismillah diyoruz. Gelsene. Yok. Evet, burada. Dostlar, hali bu. Öbür oltayı çıkaracağız diye, karışmasın diye bunu biraz bırakınca başımıza gelen bu.